Geri geldik. Cumartesi sabahı Yöneylem Koordinatörü Derya Kömürcü ile konuşuyoruz. Öğrendim gördüğünüz üzere ne söylenirse hızlı bir şekilde öğreniyorum. Derya Bey'e son böyle birkaç sorum var. Hepinizin merak ettiği, aslında hepimizin merak ettiği sorulardan biri. Hala Adalet ve Kalkınma Partisi A K P birinci parti.
Evet. Ee, ve büyük ihtimalle birinci parti olarak çıkacak seçimden. Ama şuna dikkat edelim. Yani biz hangi araştırmayı açıklarsak M H P oyuyla e, Adalet ve Kalkınma Partisi oyunu toplasın seçmen, değişmediğini görecek. Hmm. Yani şimdi mesela bu ay M H P biraz düşük çıktıysa oradan bir iki puan M H P'ye kayıyor. Yani iki parti sanki ortak yaşar bir e, e, <laughs> paylaşıyorlar.
Havuz, havuz, havuzun içinde paylaşıyorlar.
Şimdi son dönemde de özellikle o üç Mart'taki krizden sonra da İyi Parti ile C H P arasında böyle bir geçişlilik gördük. Yani İyi Parti'nin oy oranında birkaç puanlık bir düşme ama o düşmenin çoğunluğunun C H P'ye, bir kısmının da Memleket Partisi'ne gittiğini gördük.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada işte ittifaklar olarak bakmak gerekir. İttifaklar olarak baktığımızda işte Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nın birbirine çok yakın oy oranlarına ulaşacağını görüyoruz.
Memleket Partisi barajı geçemiyor.
Memleket Partisi barajı geçemiyor ve ben burada da aynı şeyi düşünüyorum. Yani herhangi bir ittifakın da içinde olmadığı için, dolayısıyla barajı geçemeyeceği için, mesela Türkiye İşçi Partisi'ni konuşsak başka türlü konuşacağım ama memleket için seçmenlerin oyun boşa gitmesin diye son düzlükte tercihini değiştirebileceğini düşünüyorum.
Evet. Barajı var. Hı hı.
Çünkü Türkiye'de gerçekten siyaset o kadar daralmış durumda ki siyasal alan, yani sokağa çıkamıyorsunuz, grev yapamıyorsunuz, protesto edemiyorsunuz, sivil topluma üye olamıyorsunuz. Sadece yapabildiğiniz şey beş yılda bir gidip oy vermek. O yüzden çok önemli seçmen için o oy ve yani onu heba etmek istemiyor seçmenler. Bu tabloda da bir ittifakın içinde olmayan işte Memleket Partisi oyları düşebilir diyorum. Öte yandan işte İşçi Partisi'nde bir yükseliş görüyoruz. H D P ile beraber bakıldığında da azımsanmayacak bir oy oranına ulaştığı görülüyor.
Peki bu tipin son dönemde Türkiye İşçi Partisi'nin adayları, yani hı hı. tamam e, onlar şöyle söylüyor işte bizim her kesimin adayımız var ama öne çıkan adaylar tabii ki kamuoyunda bilinen simalar. Şimdi mesela Mehmet Aslantuğ Muğla'dan aday olacak dendi. E, hatta Muğla'da tam açık açık söylemiyorlar ama hani konuşulan bu yönde, Muğla'dan aday olacağı yönünde. İşte e, başka ünlü isimler, simalar e, spor dünyasından, sanat dünyasından. Bunun karşılığı olacak mı gerçekten tip için? Yani şu an yüzde üç nokta üçe kadar çıkmış gözüküyor ama yani ben mesela bazen şu endişeye kapılıyorum. Yine siyasetin böyle gerisine doğru gitme. Bir yeni demokrasi hareketi vardı doksanlı yılların sonunda. Bambaşka bir çizgide siyaset yapardı ama hani Cem Boyner e, şeyin sonunda şunu demişti. Ya nereye gitsek yüz binler bizi karşılıyordu. İşte yüzde bir oy aldık sonunda demişti. Şimdi tipte de böyle bir şey gözlemliyor musunuz?
Eğer şöyle bir tablo gör- görseydim bu kaygıya katılırdım. Yani tip geçtiğimiz ay örnek veriyorum yüzde bir civarında oy almış, şimdi yüzde üçe çıkmış birdenbire. Bu sanatçıların vesaire ilgisi böyle bir popülerlikle. O zaman bu, yani bu bir balon olabilir derdim. Ama iki yıldır gözlemlediğim şey tipi Biz binde beş ölçmeye başladık. Binde sekiz gördük, bir gördük, bir buçuk gördük. Bir ilgi var ve bu sadece bu gelen ünlülerin etkisiyle olan bir şey değil. Meclis performansı çok önemli. Yani o oraya getirdi son beş yıldaki performans. Dahası yani belki orada bir şey yanlış ifade ediliyor. Hı hı. Ee, Türkiye İşçi Partisi ünlüleri transfer ediyor, ünlülere teklif götürüyor. Ünlüler bence ilgi gösteriyorlar partiye. Hı. Onlar biz ne katkı verebiliriz diye soruyorlar.
Ve yani son dönemde de bir hayli hareketli. H D P ve tip arasında da, yani Emek ve Özgürlük İttifakı'nda da benim en son mesela konuştuğum e, o taraftan arkadaşların söylediği şey şu. Yani bazı bölgelerde bir, ben ona tırnak içerisinde bir centilmenlik, yani eğer ortak liste olmayacaksa tabii yarına kadar daha zaman var ama böyle bir centilmenlik yaklaşımı varmış. Özellikle kritik yerlerde.
Öyle.
Yani kritik olan yerlerde tip aday göstermeyecek ya da işte tipin öne çıktığı ama kritik olan yerlerde de H D P aday göstermeyecek gibi bir söylenti var. Bu e, yani bekledikleri yüz vekili e, işte Yeşil ve Sol'un, aslında H D P diyoruz ama Yeşil ve Sol olarak giriyorlar. yüz vekile çıkabilmenin anahtarı olur mu ya da bu mümkün mü?
Yani hedefi yüksek tuta, tutarsınız siyasette ama yüz biraz, yani toplam altı yüz öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani o altı yüz nasıl dağılacak? İşte yüz oraya, dört yüz oraya, yüzde iktidara mı kaldı? Yani hani o, o biraz zor görünüyor onlar.
Anladım. Peki biz efendim bugün Yöneylem Koordinatörü Derya Kömürcü ile beraber böyle konuştuk. Bir tane e, etiketimiz var bugün. Onu da <laughs> tweet attırmadan, yani en azından tweetini söylemeden göndermeyeceğiz. Biz ne dedik bugün? Hayalimdeki bakan dedik. Var mı sizin böyle hayalimdeki bakan etiketiyle atacağınız bir tweet?
Ya ben muhalefet etmek istemem ama benim hayalimde bir bakan yok. Benim hayalimde bakanlar, yönetim, cumhurbaşkanı, Türkiye'ye dair bir hayalim var.
Hı hı.
E tabii ki yani var olan bakanlara baktığımda örneğin daha çok kadın bakan olsun istiyorum.
Hı hı. Süper.
Yani kadın olması çok önemli bir şey ama tabii kadın bakan olup da kendi şirketini zenginle <laughs> kalkındırmak için devlete bir şeyler satsın demiyorum. Yani toplumun çıkarı için e, çalışacak bakanlar görmek ve yani işinin ehli, liyakatlı insanların görevde olacağı bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz aslında.
Siz de yazın, okuyacağım sizin yazdıklarınızı da. Ben Derya Kömürcü'ye çok teşekkür ediyorum.